Evet sevgili hocam. O zaman e, ikinci bölüm e, devam diyelim ve sizin kaldığınız e, benim çok dinlemek istediğim e, deprem konusundan devam edelim mi?
Ya ben onu çok anlattım söyleşilerde. <laughs> Anlatayım mı?
Ama ben çok etkilendim okurken de tekrar dinlemek isterim eğer ki hani sizin için bir mahsur yoksa.
Peki. Şimdi e, burada a, açıklamak istediğim şu. Çocukluğumuza dair bazı olayları zihnimiz hatırlıyor veya bize anlatılmış olabiliyor. Ama o olaya eşlik eden duyguyu bastırmış oluyoruz biz. Ve o duygu bastırıldığı yerde bir ömür boyu saklanıyor. Bakın, bütün derinlik psikologlarının kabul ettiği gerçek şudur. O bastırılan, ifade edilmeyen duygular bir gün gelir bir şekilde ortaya çıkar. Ama bunlar ille de hani o yaşantının duyguların ifadesi olarak ortaya çıkmaz. O duygu birikimi, bastırılan duygular bedensel hastalıklar olarak ortaya çıkar. İşte psikolojik sorunlar olarak ortaya çıkar. Bizim enerjimizi tüketir. Ve biz bu yaşamda hep böyle aşağı çekilen enerjimizi, yaratıcılığımızı tam olarak kullanılmadan yaşarız. O arşivlerdeki e, bastırılan duygular çoğaldıkça. İşte benim de bu kitapta yapmaya çalıştığım o hatırlayabildiğim ya da bana anlatılan bazı olayları şimdiye getirip bedenime odaklanıp bir terapi ortamı kendime yaratıp kendimi e, gevşeterek e, bilinç dışına, bilinçaltına inmeyi deneyerek, bakın deneyerek diyorum bunu, böyle çok kolay formülü yok çünkü. O olayı tekrar sanki şu anda yaşıyormuşum gibi o duygusal arşivlere ulaşmayı denedim. Ve de ben e, o arşivlere ulaşabildiğimi görünce de çok şaşırdım. Bakın orada üç buçuk yaşındaki deprem olayında e, ben bir sabah ben babamın kucağında, ya babam yatakta uzanıyor, ben onun kucağındayım, zıplayıp oynuyoruz, ben babamın kızıyım. Ben babamın kızıyım diyorum üstelik bakın. Ve o sırada annem kalkmış kahvaltı hazırlıyor ve birdenbire deprem oluyor. Bu Abant depremi diye kayıtlarda geçiyor. Sanırım yedi nokta iki virgülü olduğunu ben kayıtlardan inceleyip öğreniyorum bu kitabı yazarken.
Hı hı.
Deprem olmaya başlıyor ve deprem sırasında evde kimler varsa biz bir okulun lojmanında, annem babam öğretmen, e, köy kasaba okulunun lojmanında ikinci kattayız. E, evdekilerin herkes koşuşuyor, herkes birbirine bağırıyor. Ben o sırada babamın kucağında olduğum için annem de bağırıyor eşine, diyor ki çabuk bin lira al aşağı in.
Ve herkes işte patır patır alt kattakiler, benim evdekiler. Çünkü bizim evde biraz kalabalıktı. Amcam, halam, e, teyzem bizimle yaşıyordu. Herkes aşağı iniyor ve babam beni alacak, çıkaracak diye bekleniyor. Ve babam beni karyoladan indiriyor, aşağıya koyuyor. Birdenbire bakıyor, ev sallanmaya başlıyor ve yıkılmaya başlıyor. Aşağı inemeyeceğini düşünüyor ve pencereden atlıyor. Şimdi ben orada üç buçuk yaşındaki bir çocuk olarak deprem nedir bilmiyorum. Bir taraf sadece bağırışmaları duyuyorum. Her şey birdenbire sallanmaya başlıyor. Ne olduğunu anlamıyorum ve bakıyorum ki benim en çok güvendiğim koruyacak kişi de pencereden atlıyor. Ve e, ev başıma yıkılmaya başlıyor. Yani o çocuğun çaresizliği, o çocuğun hayal kırıklığı, o çocuğun birdenbire yaşama e, korkusu, yani yaşayamayacak bir şeyler oluyor ve anlayamıyor. Ne ben bütün e, içimde hissettim. Buralarımı tutarak ben saatlerce, günlerce ağladım. Şimdi bile hala tüylerim ürperiyor o sahneyi düşününce. Ve de e, annem de babam evin arkasından, yıkılan evin arkasından görünce annem de bağırmış Binnur nerede diye. <laughs> Ben yokum çünkü kucağında. Ve o sırada annem kendisini şeye atmış, yıkılmakta olanı ve herkes onu tutmuş. Çünkü toz duman içinde şey yıkılıyor o sırada. Ee, köy okulunun lojmanı. Herkes tutmuş, beklemişler. Birkaç dakika sonra işte biraz şeyler açılınca, durunca yıkıntı, herkes işte enkazdan beni aramaya başlamış. Ve ben de tabii yatak odasından çıkmışım, merdivenin başına kadar gelmişim. Duvar çökmüş, her tarafım şey içinde, e, enkazın içinde kalmışım. İşte beni o şeyleri atarak çıkarmışlar. Tabii ben o sırada şoktayım bakın. O anda onu ne yapmışım? O korkuyu, o şoku, o çaresizliği bastırmışım. İşte ben yetişkin halimde o öz terapi sürecinde birdenbire o olayı hatırlayınca büyük bir travmanın şeyini yeni yaşadım. Bakın o duygular boşaldı, ben bağırdım, tepindim, ağladım, babamla e, boş sandalyeye oturtup hesaplaştım. Dedim ki küçük bir çocuğu sen nasıl yalnız bırakırsın, nasıl kendini atlarsın? İşte ben sana güvenmiştim, hiç kimse yoktu. E, bütün o dünya başıma yıkılırken ben ne yapacaktım? Bütün bunları günlerce annemi arayıp annemle bu, bu gerçekten böyle mi oldu, beni nasıl bıraktı? Ablamı arayıp ablam nasıl? Bütün bunlara bakın, zihin değil de bedendeki o duyguların e, hazmedilmesi gerekiyor bakın. Zihin olarak bir açıklama yaparsınız.
Genellikle söyleşilerimde böyle oluyor bakın. Ben bunu açıklayınca dinleyiciler diyor ki hocam o anda babanız da şoktaydı. Olabilir ama o üç buçuk yaşındaki kız, aa babam da şokta demedi yani. O üç buçuk yaşındaki kız kendi canıyla, yani beni kim koruyacak? Ben bu çocuk halimle buradan nasıl çıkacağım derdindeydi. Bunu düşünüp de anlayacak durumda değildi, anlatabiliyor muyum? Onun için önce o çocuğun, yani zihin buna bir açıklama getirmeden önce o çocuğun neler yaşadığının duyguları çıkmak zorunda.
Evet.
Eğer çıkmazsa gene orada bastırılmış kalacak çünkü. Bu benden günlerce böyle çıktı. Yani ağlayarak, bağırarak, hesaplaşarak, düşünerek, konuşarak, yazarak. Ondan sonra ben yavaş yavaş, evet, o öfkenin altında e, korkuyu gördüm. Çünkü korkmuşum, öleceğim yani yaşayamayacağım. Dünya başıma yıkılıyor. Çaresizliği gördüm. Efendim hayal kırıklığını gördüm. En çok güvendiğin kişi seni bırakıp e, gidiyor. E, bütün bunları hissettikten sonra, bakın bunları hissetmek, kendine izin vermek diyoruz. O duygunun içinde kalmak. Bakın travmalarda bu çok önemlidir. Biz hep o acı veren duygudan kaçmak isteriz. Çünkü zordur evet o duygunun içinde kalmak. Ama ancak o duygunun içinde kalırsanız, o duygu yeterince hissedilirse ondan sonra o duygu sizi terk edebiliyor. Çünkü tamamlanmış oluyor. Evet görüldüm, anlaşıldım, yaşandım, hissedildim diyor o duygu. İşte ondan sonra ben zihnimi sonra dinlediğimde dedim ki evet babam da o anda şoktaydı. Demek ki düşündü, ikimiz birden atlasak daha kötü olacaktı. Belki daha e, hayatım sürmeyecekti veya e, şey sakat kalacaktım belki, bilmiyoruz. Yani o anda o da düşünemedi. Ve de bir e, genellikle <laughs> erkekler bana kızmasın. Erkek refleksi olarak önce kendini kurtarmak istedi. Ben o sırada annemin kucağında olsaydım, bakın bir kadın bunu, anne bunu yapmazdı diye düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum hocam.
<laughs> Çünkü çünkü evet anneliğin öyle bir duygu olduğunu e, kabul ediyoruz.
Evet, evet.
Ama babalık <laughs> yine tırnak içinde söyleyeyim, babalık işte e, kültürel bir şey tabii bu. Hem biyolojik hem de kültürel bir şey.
Katılıyorum. Katılıyorum.
İçin babam o sırada belki birçok erkek bunu yapardı, bilmiyoruz. Yani bana söyleşilerimde erkeklerden de şey geliyor tepki, nasıl baba nasıl bırakabildi <laughs> diye. Ama belki kendileri de aynı durumda olsa yapabilirlerdi. Olay böyle bakın, ben ondan sonra babamı suçlamak değil, kabul ettim. Gerçek böyle, yani böyle yaşanmış, böyle olmuş. Ee, ve bu, bu gerçekle yüzleştim. Bunun duygularını ifade ettim, hesaplaştım, rahatladım. Ve ondan sonra o duyu, o şeyden özgürleşebildim. Bu bir örnek. İşte bunun gibi ben orada pek çok travmamla, gençlikteki o bastırılmış e, karşı cinse olan duygularımın nasıl bastırıldığı e, ve bunların beni nasıl engellediği, ömür boyu ya da bize yüklenen o sosyal yazılımın benim özgürlüğümü nasıl engellediğini kendi e, hayatımda, kendi yaşadığım e, deneyimlerle anlatmaya çalıştım. Bütün onlarla yüzleşmeye çalıştım. Onların bende yarattığı işte o duygusal engelleri aşmaya ve özgürleşmeye çalıştım. Yani öz terapi sürecinin bana sağladığı katkı da o oldu. İşte onları e, sadece zihinle açıklamak değil, tekrar ediyorum, bu çok önemli çünkü e, izleyiciler haklı olarak şunu soruyorlar. Bunun bir formülü var mı? Bunu biz nasıl yapabiliriz? Bu zihin buna pek çok açıklamalar getirir. Yani ben e, şeyleri de ve çok e, piyasada bu tip nasihat eden, öğüt veren efendim e, kişisel gelişim kitaplarının birçoğuna da e, çekinceyle yaklaşıyorum. Çünkü şöyle şöyle yapın, böyle böyle yapın, şunu düşünün, bunu uygulayın vesaireyle.
Katılıyorum.
Çok kolay değil bu o, süreçler. Öz terapide bunu görüyor okuyucu da.
Hocam kaç yılınızı verdiniz?
Ben yedi ay, yedi ay maraton olarak bununla uğraştım ama tabii bu kırk yılın, kırk yılın birikimi ve ben bunu altmışlı yaşlarımda, altmışlı yaşlarımda bunu yapabildim.
Siz boş verin yedi ayı. Siz kırk yıl. Hocam kırk yıl. Yani dünyayı dolaştınız.
Onun için evet, evet, tabii.
Dünyayı dolaştınız seminerlerle. E, alana katkınız, o- yazdığınız makaleler, oradaki akademisyen olarak e, birçok paylaşımlarınız, yazılı, sözlü, seminer, sempozyum her neyse, oradaki etkileşimleriniz. Yani bunu e, "Aa, Binnur Hoca yapmış, tamam ya ben de kalkayım yapayım." Şimdi böyle bir şey değil. O zaman
Yok, deneyebilirler. Herkes kendi deneyimini yaşar çünkü. Ben dediğim gibi çok da iddialı olarak evet efendim ben çok yeterliyim, ben bunu yapabildim, siz yapamazsınız gibi düşünmüyorum.
hocam siz demezsiniz de.
Herkes kendi yolunu bulur bakın. Kendi yolunu bulur. Bu çok önemli. Herkes kendine uygun bir yoldan bu ilerleyebilir o yolculukta. Onun için ille de bunun formülü yok. Ben böyle yaptım, başka türlüsü olamaz. Siz de gelin bunu yapın. Zaten yapamazsınız. Hayır, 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 hayır. Öyle bir şey. Kesinlikle bu çok iddialıdır.
Hocam ona katılıyorum. Ama şunu söylemek istiyorum. Ee, bizim toplumumuzda şey vardır. Ee, hani böyle e, stand-upçılar da söyler ya, kaynım kullanmış iyi gelmiş falan diye. Ee, ya o yaptı ne olacak ya?
Evet,
Bir öğretmenlerin yaptığı çok yapılacak şeydir toplumda. Ee, doktorların yaptığı işte üst komşunun verdiği ilaç da işe yarar ya da sokaktan aldığınız işte, değil mi?
evet. Doğru.
Seyyar gözlükçünün sattığı da dört numaraysa alır takarım gözlükçüye, şey göz doktoruna gitmeye ne gerek var falan. Ee, şimdi ben hani bu farkındalığın içinde insanların e, emeğin, çabanın Disiplinin, istikrarlı çalışmanın, sürdürülebilir e, bir amaca yönelik gerçekten bilinçli farkındalığın arttırılması konusunda hani e, bu insanların insanlarda da bir farkındalık olmalı hocam.
Evet.
Yani e, Binnur Hoca yapmış, hadi kalkalım hepimiz yapalım. Aa, Binnur Hoca neler yapmış ama sen onları bir yap da. <laughs> Ondan sonra gir onu yap. O yüzden
Yok çok e, şart değil. Yani ben ben o kadar katı değilim. <laughs> Belki yaşım gereği ben daha esnekim.
hocam yapışırız yere.
Ben daha esnek bakıyorum.
Yapışırız yere hocam. Bizim de o zaman bir terapi sürecinden geçmemiz lazım.
Ha, evet, o güzel. Ben zaten öyle diyorum, bakın bunun belki bu zordur ve benim donanımım buna yardımcı olmuştur.
Heh, evet,
Ama siz bunu bir terapist eşliğinde yapabilirsiniz.
evet,
Çünkü kendimizle yüzleşmenin bir yolu ya da en e, etkili yolu terapidir.
evet,
Terapinin amacı da budur zaten. Bir terapist eşliğinde siz kendi içinizde o bastırdığınız yaşantılarla, duygularla yüzleşebilirsiniz. Nitekim benim verdiğim seminerlerde bunlar ortaya çıkabiliyor.
evet.
Yani ben direkt e, terapi anlamında grup etkileşimine dayalı e, grup terapisi yapmıyorum ama bu beden odaklı yaptığımız bazı uygulamalarda işte o kendi şeylerine ulaşabiliyor ve onları bir şekilde ifade edebiliyor. Onun için herkesin kendi yolculuğu kendine göredir. Bakın tekrar ediyorum. Yani içimizdeki ok- okyanusa dalmaya niyet etmek önemli. Dalmayı denemek önemli. İlerleyip ilerlemeyeceğine sonra kişi karar verebilir. Bunun belki farklı yöntemleri vardır, farklı yolları vardır. Ee, bunu, bunu denemek bile bana göre çok değerli. Birçok kişide de ben şunu hissediyorum, direkt söylenmese de. Diyorlar ki demin dediğiniz gibi, ya istesek biz de yaparız. Ama hiçbir zaman denemiyor. Burada önemli olan eylemdir. Pek çok şey yapabileceğimizi zannederiz. Ancak deneyim geçerlidir diyoruz. Deneyince yapıp yapamayacağımızı test etmiş oluruz. Deneyimden önce bütün sözler ya da düşünceler, hani zihin bizi yanıltır dedik ya, zihin işte öyle diyor. Ya ne var onda diyor, sen de yaparsın, boş ver, sen şimdi önüne bak. İşte şunu yap, şu hedefine ulaş. <laughs> Şimdi geçmişle uğraşma.
Tabii tabii.
Geçmişte bütün gerçek. Onun için geçmiş, geçmiş asla geçmiş değildir.
Tabii.
Ben bitirmeden önce şunu söyleyeyim. Geçmiş, şimdi ve gelecek bir bütündür. Geçmişimizdeki o bastırılmış duygular, arşivlerimizdeki o bastırdığımız bütün e, duygusal yaşantılar bizim enerjimizi tüketir. Bizde farklı sorunlar olarak ortaya çıkar. Gerek iletişimimize yansır, gerek kendimizi iyi hissetmemize yansır, gerek yapacağımız şeylere yansır. Onun için onlarla bir şekilde kendimize uygun bir yöntem, yol bularak ele alıp yüzleşmeye çalışmayı önerebilirim. Çok öneri de yapmıyorum artık insanlara da, hani sadece bir <laughs> böyle esnek bir şey olarak e, konuşmamızın sonunda. Öz terapi size yardımcı olabilir bu kitabı okumak.
Bu kitap size eşlik edebilir. Ee, bu, bu kitabı okurken farkında olmadan işte siz de o yolculuğu sürdürebilirsiniz. Onun için e, umarım e, kitabı ben hep aldık hocam okuyoruz diye bana böyle sık sık e, her gün e, fotoğraflar ve mesajlar geliyor. İyi okumalar, iyileştirici okumalar diyorum. Evet, bu kitabı okumak sizi iyileştirebilir, iyi gelebilir. E, ve bu kitabın bütün e, içinde de yazıyor ön sözün altında. E, benim alacağım telif hakları ve satış gelirlerini ben e, kadın haklarını savunan sivil toplum kuruluşlarına bağışlıyorum. Onun için bu kitabı almak, okumak hem size iyi gelecektir hem de bu ülkede kadın haklarını savunan e, derneklere, vakıflara, eğitime de bir katkı olacaktır. Onun için iyi geleceğine eminim diyorum ve ben iyi okumalar, iyileştirici okumalar dileyerek e, sana da çok teşekkür ederek sevgili Burçin, E, tamamlıyorum. Senin söylemek istediğin bir şey varsa.
Hocam, eee, yıllarca bir kadın olarak kendi dişinizle tırnağınızla koşarak, isteyerek, niyet ederek kurduğunuz hayalleri gerçekleştirecek o e, hedef gördüğünüze, amacınıza tutkuyla bağlı olarak o anlam arayışınızı hiç kaybetmeden ta şuraya gelene kadar kalbinizde, göğsünüzde insanlara faydalı olacak şekilde her ne kadar kabul etmeseniz ve tevazu gösterseniz de ben bunda ısrarcıyım. Bu da benim algım hocam, ne yapalım?
Tamam. Tamam, peki.
Ee, çok çığır açacak, çok iyi gelecek, çok farkındalık yaratacak. Her seminerde hocam, her sempozyumda ya da her bir okuduğum kitapta derim ki sonuna kadar okudum, bir kelimesini iki gün düşünsem, bir cümlesini bir hafta düşünsem, ertesi sene üç sayfasını açıp bakıp tekrar düşüncemin ne kadar farklılaştığını görsem, hayatta nasıl değişip dönüştüğümü, nasıl farklılaştığımı, bakış açımın değiştiğini, kendimi tanımaya başladığımı düşünüyorum ve etrafıma farklı baktığımı. O yüzden bu kitap hazır olan olmayan, alıp başlayıp okuyup iki üç sayfa çevirip olmadı mı demek ki benim ne yapmam gerekiyor? Yani ne yaparsam kendime, çoluğuma, çocuğuma, aileme katkı olur ve benden sonraki nesillere katkı olur. İnsan önce kendini değiştirmeli, dönüştürmeli.
Evet, önce kendiniz için. Zaten bunu kendiniz için yapın. Ben kendim için yaptım dedim ya başta.
Değil mi hocam? Evet.
Kendiniz için yapın. Siz kendiniz için yaptığınızda, siz kendiniz için yaptığınızda sizinle birlikte olan kişilere de yansıyor o çünkü.
Kontrol edemediklerimiz var değil mi hocam?
Evet. Yani hem e, kontrol edebildiklerimiz çerçevesinde kendimizi bir adım ileri nasıl götürürüz? O ilk adımı nasıl atarız? Hayal etmek, niyet etmek ve koyduğumuz hedefe doğru, amacımıza doğru, tutkumuza doğru neler yapabiliriz, nasıl çabalayabiliriz? Yani bu hayata da böyle oturmaya, kenardan bakmaya gelmedik. Değil mi? Hani bizim adımıza kararlar alınsın, bizim adımıza bir şeyler yapılsın. Birileri bizimle ilgili bir, bir takım şeyler koysun, biz de onlara uyalım. Hayatımızda böyle geçirelim. Yani bu da insan hayatına bir haksızlık olarak düşünüyorum. Bir kadının kadın olma gücünü kendinde sağ hissedenin, e, gerçekten ben kendi gücümün farkındayım diyenin şu kitabı okuyup ondan sonra da demesi lazım ki dur ya, ben şu ana kadar ne yaptım, bundan sonra ne yapacağım? Evet, geçmiş önemli, bugün önemli ama geleceğe dair ne yapacağımız, bütüne nasıl hizmet edeceğimiz ve kendi gücümüzün farkında olmamız, kendi potansiyelimizi ortaya çıkarabilmemiz çok çok önemli. Biz kadınlar bunu yapabiliriz. Gücümüz var. Sizin gibi kadınların öncülüğünde yapacağız hocam.
Evet. E, yok yine ben çok <laughs> iddialı olarak ben bu konuda öncüyüm falan diye iddia etmiyorum.
Ben diyorum hocam.
Herkes kendine göre, herkes kendine göre öncüdür, kendi hayatının öncüsüdür.
Harikasınız.
Ama bu bir eşlik edebilirse, yardımcı olabilirse ne mutlu bana. Onun için bu son sözü biz okuyuculara bırakıyoruz. Evet, okuyunuz.
Tamam hocam.
Evet, kendi değerlendirmenizi yapın, kendi yolculuğunuzu e, sürdürün. E, ben size eşlik edebiliyorsam ne mutlu bana. Tekrar çok teşekkürler.
Hocam çok çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Yaşanmış yıllarınıza, emeğinize, çabanıza, bütün dünyayı dolaşarak birilerini bilinçlendirmeye çalışmanıza, bugün ve bundan sonrası için hala değişim dönüşüme açık olmanıza ve hala bütün tevazunuzla bu kadar yaptıklarınızın yanında ya bir şeyler katabilir miyim?
Evet. Evet.
Evet, yani bir yerde de bir cümlem diye bana da gösterdiğiniz e, sevgiye, sıcaklığa, samimiyete çok şükranlarımı sunuyorum. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben de senin bu coşkuna, heyecanına ortak olduğum için mutlu oldum. Ben de teşekkür ediyorum. Umarım dinleyenler de, izleyenler de e, keyifle e, bize eşlik etmişlerdir. Hoşça kal sevgili Burçin.
Sağ olun hocam. Çok öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın.
Ben de.
Çok güzel e, eserlerinizi tekrar bekliyoruz hocam. Ne olur durmayın.
<laughs> Bilemiyorum.
Seviyoruz sizi. Seviyoruz sizi.
Hoşça kal.
<laughs> Görüşürüz.
Evet.